Anneanne sen sökül oradan.
He. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Niye gülüyorsun oğlum şimdi?
Hadi devamını getir. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar, geçen de içli köfte yapmıştım. Onun iç harcı artmıştı biliyorsunuz. Demiştim hani işte şeyim yoktu, bulgurum yoktu, ince bulgur.
Anne, anne.
Aldım.
Orada bir şey var ha beyaz.
Yok yok, onlar şey soğanı. Aldım. Akşam yaptık oturduğumuz yerde.
Anne bunları mı getireyim?
Ha, tahtalardan getir oğlum. İnce olan da bak hele. Öbür şey olan ince uzun olanlardan getir. Kalınlardan getirme. Ha, onlardan getir. Tahta varsa normal çam gibi olan tahta var ya, ondan da getir.
Attı onu.
Köfteyi yaptık arkadaşlar. Akşam oturduğum yerde yaptım. Abdullah içini şey yaptı. Makineden çıkarttı borularını. Ben de yaptım.
Abi.
Hemen hemen kaç tane var tam bilmiyorum.
El salla.
Buraya göster oğlum. Yağı da ocağa koydum. Kızartacağım bunları. Bu sefer hamurunu öğrendik. Hamuruna geçen seferinde ben irmik koymayı unutmuştum. İrmik koydum bu sefer. Hamurunu da biraz sert yaptım. Sert olunca tam istediğim gibi oldu. Böyle yaptım. Bugün akşama bunu yiyeceğiz, kızartacağım.
Abi el salla.
Ateşi yaktık. El salla Mustafa.
Salla ben.
Ateşi yaktık yağ ısınsın diye.
Baltayı ver. Sağ ol.
He?
Baltayı versin şu.
Balta. Geç şu tarafa oğlum.
Ali mi?
He versen aslında.
Al abi. Al hadi elim koptu.
Yağ ısınsın da iyice. Daha rahat kızarsın. Biraz öte de yap da oğlum içine. Bunun tozu buna gelmesin. Ha, kutuyu al şuraya götür. Dışarıda kızartayım dedim bu sefer. Çünkü içeride tüp dayanmıyor. Bizimki tüp dayanmıyor. Onun için dışarıda kızartmaya bu sefer şey yaptık. Bakalım nasıl olacak. Bakalım. Bakacağız artık.
Bunu da Abdullah yaptı. Kendisi yaptı kendi gibi. <laughs> Bak. Abdullah yaptı bunu arkadaşlar. Şeyde hamuru da makineyi bitirdikten sonra da bir tane kaldı. Bunu böyle elimde açtım yaptım. Ben yuvarlak yapıyorum böyle. Aslında benim çocuklar böyle söbe söbe çok seviyorlar. Şuraya göster oğlum. Niye karanlık o?
Yo aydınlık iyi.
Dur bir dakika şuradan açayım aydınlığı.
Ha şey. Aydınlandı.
Bir de kesmeyle mi uğraştı?
Vallahi.
Isındı mı acaba? Şu seninkini bir atak var mı içine?
Pissin.
Aha.
Yok, ısınmamış.
Çuval da yok.
Çuval mı devrildi?
Al anne onu.
Neyse o kalsın oğlum içinde. Onu attım, cızlamaya başladı kenarında. Tam yanarsa şimdi daha iyi şey olur. Yağ tam ısınır.
Biraz daha yağ dökek.
Yok. İyi oldu. Şimdi yandı tam. Abin tahta da parçalıyor ya.
At onu. Ya şu medefeyi at.
Hı? Yok, onu şu bir içeridekileri bir yansın. Böyle biraz öne çekeceğim de uzun çubuk yok öne çekmek için. Tahtaları. Aslında koysam iyi olur.
Attı arkadaşlar bir tane daha. Kızarıyor maşallah.
Şöyle. Aslında maşayla koyarsam daha iyi olur. Çünkü yağ elime sıçradı.
Anne.
Şey yaptığım zaman elime sıçrıyor, yanıyor.
Anne. Senin belin ağrıyordu ya.
He.
Heh. Ali amcamın da beli ağrıyormuş. Senin kullandıkların var ya ya.
He.
Onları dedim.
Ne lan?
Abimle beraber onları dedik. Annemin kullandığı yağ var ya bir tane. Bel sürme için.
Aha bu burada menteşe var lan dolabın altında.
Kantron yağı falan.
He.
Sök onu.
Şey lan bu iyi değil ya.
Bir şey olmaz gene de.
Ya yeni kendi küçük alır kapı çok büyük.
Büyükse iyi. Yağı Ali amcama söyledik ya.
Hı.
Onun için onu söyledim. Anneanne.
Anne <laughs> Apo kuşu kaçırıyordu.
Kedi de burada bakıyor arkadaşlar. Canı çekti herhalde.
Ali amcam.
Ben mi kaçırıyordum?
Apo'ya dedi ki bak bayrağı sal, Apo böyle dedi.
Apo deme oğlum, Abdullah.
Abdullah bak böyle dedi bak. Abdullah al hadi bayrağı salla bana dedi. Abdullah da bir heves aldı.
Hı.
Dedi ki bayrağı sallarken kuşu da takip et ama dedi.
Şşt, yanana. Hı.
Kuş da iki tane, bir tanesi acemi yeni uçuruyormuş.
He.
Yani burada büyüdü diyor, daha ilk defa uçuruyorum diyor.
He.
O da uçuruyor. Biri Ahmet amcan oraya gitti.
Hı.
Karan var ya, Ahmet Karan.
He.
O.
Bir de Karahanlıların çatısına kondu.
Hı.
Sonra Ali amcam diğer kuşları da açtı hepsini. Bayrağı bir salladı, hepsi uçtu kalktı. Bir baktık kuş hemen zıpladı geldi. Allah'tan bir yere gitmedi. İkincisini de ben uçurdum. Apo o bayrağı salla Abdullah.
Açık mı oğlum? Arkadaşlar bizim biberler daha tutuyor maşallah. Bakın ucunda biber var. Şunlarda da biber var daha. Bunlar da kızarmış, tohumunu alacağım. Şurada naneler var. Orada da biber var. Şurada da nane var. Burayı şu şeyi biraz şey olsun.
Şurada da bir tane gül çıkmış.
Güller açmaya başladı. Şey olsun, şuraları şöyle belleyeceğiz. Soğan falan şey yapacağım.
Kim belli?
Kuru soğan Mustafa belleyecek tabii ki. <laughs>
Karşıda.
Orada git oğlum bak göster, orada iki tane soğan çıkmış. Dikkat et. Ateşe de.
Çıkar.
Arkadaşlar böyle.
Nanenin dibinde.
Aha şurada görmedik onu. Şurada küçük küçük soğanlar çıkıyor yavaş yavaş. Yani gidip başka bir yerden soğan almamıza gerek yok. Buralardan da çıkar yavaş yavaş. Şöyle. Böyle şuradan nanelerimiz var. Abim burada odun kırıyor annem için. Şeyi yaksın diye. Burada köftelerimizi yakından gösterelim. Şu uzun abim istedi niyeyse. Böyle.
Dedi anne bir tane benim için dedi, bir uzun yap dedi.
O iki tane yerine kalıyor.
Onu.
Anne benimki pişti mi?
Yok daha oğlum.
Şurada da pişiyor yavaş yavaş. Kedi de orada bekliyor, canı çekti herhalde. <laughs> Kokusunu aldı ya anne. Orada yatıyordu. Yavru kedileri göstereyim.
He, yavrular da göster.
Arkadaşlar kediler burada yavaş yavaş yürümeye başladı.
Öbürü var ya. Ne var kızım, nereye koydun nereye?
Hemen annesinin yanına gidiyor, sarılıyor.
Şey, plastik kabın içine koy malzemeleri.
Diğerleri de geldi. Diğerleri de burada.
Öbür de leğenin içine.
Kara. Kara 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 kara. Kara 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 kara. <laughs> Annesi burada. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı. Hadi sen yat.
He ben oyuna devam edeceğim.
Ayakta duruyor. <laughs> Yattı. Eci mi çene? Eci mi çene? Eci mi çene? <laughs> Kıçı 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 kıçı.
Yani bu da kızarsa bir tava kalıyor. Başka da yok.
Lan merkezi yamuk lan. Apo. Abdullah.
Hı.
Merkezi yamuk bu olmaz ki.
Anne papa diyor.
Sonradan düzeltme yapıyor.
Anne bak kamera burayı gösteriyor değil mi? Şurayı bile alıyor.
Neyi?
Şey eteğini falan bile alıyor.
Abdullah.
Hı.
Cemal'in yeğeni ne diyor?
Kuşu gösterdin mi?
He.
Diyor satıyor mu? Ben dedim belki satarım dedim. Hepsine 100 lira ver dedim. Olur mu dedim. Bana bir tane dedim normal kuş ayarla dedi. Hallederik dedi.
Kuş mu ayarla dedi.
Hmm. Ben mi ayarlayacağım? Ayarlayamam ki. Bana ne? Kendisi bulsun. Abisi kuşçu, adamlarına bir sürü kuş var. Doğru değil mi abi?
He?
Abisi kuşçu, damlarında bir sürü kuş var.
He.
Oğlum ben niye gösteriyorsun, tavayı göstersene. Kızarsın da bu. Şunları da atayım da arada bir yansın bari.
Açtım.
Kedi oraya gitti.
Yer şimdi onları. Arkadaşlar ablam burada salata yapıyor, yemeği hazırlığı. Maşallah ellerinden her iş geliyor. Orayı niye oraya kattın abla?
Acı oluyor.
Arkadaşlar akşam yemeğimiz hazır böylece. Bugünlük böyle olsun dedik. Köftelerimi yaptım, kızarttım. Birkaç tanesi açılma yaptı ama bir şey olmaz. Soframızı hazırladık. Salatayı yaptı Rümeysa böyle. Şurada da ayranımız var. Doldurup içeceğiz inşallah. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.